Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Game M C için hazırlamış olduğum Little Fighter serisinin e, sanıyorum üçüncü videosuna hepiniz hoş geldiniz. E, bu videoda Adventure oynamak istiyorum arkadaşlar. Adventure demek e, stage mod, yani bölüm atlamalı böyle beş e, tane bölümdü sanıyorum. beş bölüm üzerinden level atlaya atlaya ilerleyeceğiz arkadaşlar. Hemen oyunumuzu açayım. Evet, aynı zamanda rehberi de açayım. Ben bugün Rudolph'la oynamak istiyorum. Rudolph arkadaşlar ninjamsı bir karakter. Ee, yani bıçakları var arkadaşlar. Düz ataklarında hep bıçak atıyor. Aynı zamanda bir skill'i var ki en sevdiğim skill, kendini çoğaltabiliyor. İkiz kopyasını oluşturuyor arkadaşlar. Çok fazla mana yiyor. Ancak e, bu, bu kopyaları koyduktan sonra hiç oynamasınız daha iyi yani. Kendi kendine her şeyi yapıyor bu botlar. Çok güzel. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Ben hatırlatmak istiyorum. Yine üç numaralı konsolu kullanıyorum. Kullanıcı e, kontrol ayarlarını kullanıyorum arkadaşlar. Bu üç numaralı da Enter atağı, Shift e, zıplamayı, C T R'de defansı simgeliyor ve ok tuşlarını kullanıyorum. Benim için en kullanışlı kullanım ayarları bunlar arkadaşlar. Oyuna başlayalım. Aynı zamanda e, karşıdaki rakibe dönüşebiliyor. E, gizlenme seçeneği var arkadaşlar. Birkaç saniye boyunca haritadan kayboluyor ekrandan. Zıplayıp da böyle bir bıçak attığı var. Tek seferde beşli bıçak atışı var. Evet, bu şekilde bir karakter arkadaşlar. Ee, bölüm atlamalı, level atlamalı moda girmek için stage modu seçiyoruz arkadaşlar. Evet, stage modu seçtim. Buradan Rudolph, takım bir, evet. Yanıma üç tane bot alacağım. Random olsun, kim gelirse gelsin. Evet, kimler geldi? Şu karakterin adını hatırlayamadım. Bir bakayım. Ee, sen değil. Evet. John gelmiş. Freezy gelmiş. Deep gelmiş. Aa, ne kadar sağlam. Burada John yazıyormuş zaten. <laughs> Neyse. Ee, Louis değil. Neydi? Rudolph. Evet, buradasın. Zorluk derecesi arkadaşlar easy, normal ve difficult var. Bunların anlamları arkadaşlar, easy'de karşınıza gelen rakiplerin can miktarı çok az oluyor. Normaldeyken biraz daha fazla oluyor. Hani easy'deyken tek vuruşta adamı öldürebiliyorsanız e, normaldeyken iki vuruşta, difficult'teyken üç vuruşta öldürmeniz gerekiyor. Böyle bir farklılığı var arkadaşlar. Buradan bölüm biri seçtim. iki, üç, dört, beş var. Survivor var. E, bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. E, bu Adventure bölümünü beş videoda bitirmeyi düşünüyorum. Şöyle bir şey, e, stage modun birincisinde e, level birde birin biri, birin ikisi, birin üçü, birin dördü ve birin beşi var arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. iki, üç, dört, beş için yani e, her bir, iki, üç, dört, beşte e, bir video kullanacağım arkadaşlar.
Ee, Survivor için de ayrı bir altıncı videoyu çekerim. Hemen başlayalım oyuna. Fight. Evet, hemen kendimi kopyalayacağım. Defans, aşağı zıplama. Evet, gördüğünüz gibi iki tane kopyam oluştu arkadaşlar. Bir tanesi yere düştü, öldü direkt. Evet, bu zıplayan şu anda benim kopyam arkadaşlar. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Kendisi zaten savaşıyor. Ama destek olmak lazım tabii ki. Ee, çok fazla mana yiyor dediğim gibi. Mana miktarım şurada görünüyor. Biraz artınca hemen yenisini yapacağım. Evet, iki kopya daha çıkardım. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı yer benim canımı temsil ediyor. Bakın şurada koyu bir kırmızılık var. Burası e, adam darbe aldıktan sonra buraya kadar yenilenebileceğini gösteriyor. Zaman içerisinde darbe almazsa buraya kadar yenilenecektir canı. Manası. E, burada mavi olan bizim takım arkadaşlarımızda o an ekranda kaç tane dostumuz varsa onların sayısı beş varmış şu an. E, kendimi kopyalayayım. dörde düştü yalnız. Botumuz öldü sanıyorum. Manamı bekliyorum. Manamın yenilenmesini. Evet, şimdi yeterli. altı oldu gördüğünüz gibi. Sağ tarafta da toplam e, bu altı kişinin toplam canları belirliyor arkadaşlar, gözüküyor arkadaşlar. Karşı tarafta da rakiplerin e, kişi sayısı ve canları. Buradan takip edebiliyoruz. Evet, arkadan Can çok güzel büyüler yolluyor. Evet, koşuyoruz. Koşmak için iki kere sağ tıklıyorum ve e, sağ basıyorum yön tuşuna. Ve kendinden koşuyor arkadaşlar. Hemen kopyamı çıkartayım. yedi kişiyiz. Karşı tarafta da yedi kişi var. sekiz oldular bir anda. Evet, bıçak atayım beşli. Nasıldı o? Ee, evet, bu şekilde. C T R ile sağ atak yaptığım zaman beşli bıçak atıyor arkadaşlar. Oh, burada bir buza döndü. Freeze sağ olsun. Evet. Buradan mana potu ve can potu düştü arkadaşlar. Mana potunu e, atakla elime alıyorum ve bir daha atağa basarak içiyorum. Manam çok yakına, e, full'e yakına geldiği zaman C T R'ye basıp içmeyi durduruyorum ve skill kullanıyorum. Evet, kendimi kopyaladım ve Enter'a basıp, yani atağa tıklayıp tekrar e, potu içiyorum. Bu şekilde en verimli şekilde kullanıyorsunuz. Potu, e, potun içerisinde iksir bittiği zaman, şişenin içerisindeki iksir bittiği zaman kendiliğinden yere atıyor. İsterseniz rakibe doğru koşarak da yere e, ona doğru fırlatabilirsiniz. Pot düşerse evet düştü. Can, canım yeterince fazla. Bir daha içeyim. Evet. Şimdi sağ basılı, iki kere sağ basıyorum. Koşuyor. Hop. O potu fırlatmalıyım. Aa. Tamam, arkadaşımın ihtiyacı varmış. O içti. Evet. Freeze çok güzel işler yapıyor. Her tarafı donduruyor. Let's go. Evet. Kendimi hemen kopyalıyorum.
Evet, şurası kalkan arkadaşlar. Can'ın yapmış olduğu bir skill arkadaşlar. Can büyücü bir karakter ve çok güzel can yeniliyor. Rakip e, takımın canını emerek bizim canımızı arttırıyor arkadaşlar. Evet, sopa düştü. Sopayı atmak için iki kere... Oo, oo. Fena darbe yedim. Şuradan kendimi kopyalayacağım ama şu adam beni takip ediyor. Evet. Lık lık lık. İçmeye devam. Yarasın. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar aslında. Ee, bu oyunun online versiyonu da var. Hero Online diye sanırım. T- ismini tam olarak hatırlamıyorum ama onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Farklı karakterler vardı sanıyorum onda. Evet. Gidin buradan. Aha, arkama geçti. Oo, hepsinin arasında dalarsam böyle olur. Alın toprağımla uğraşın. Haha. Alın size bıçak beş tane. Dediğim gibi arkadaşlar bütün skill'leri ezberlemek zorunda değilsiniz. Deneyerek de yapabilirsiniz hepsini. Yani hep sonuçta üçe üçlük bir kombinasyon şekli var. Sanırım arkadaşım ölüyor ve öldü. Can öldü burada biz muhabbete dalarken. Bakalım bir sonraki bölümde karşımıza gelecek mi? Evet. Yeniden canlandı arkadaşlar. Oo, güzel bir hortum oluşturdu. Şunu atacağım arkadaşlar. Bakın. İki kere sağ basıyorum ve kendinden koşuyor. Ent, e, enter'a yani atağa bastığım zaman fırlatıyor arkadaşlar. Oo, birisini tutturdum. Birin dördündeyiz bu arada. Son bir bölüm kaldı ikiye geçmek için. Videoyu orada keseceğim arkadaşlar. Videolar kısa olsun diye. Siz izlerken sıkılmayın. Kopyala kopyala. Evet, bakın kalkan yapmış. Hmm. Bu şifayı. Bakın şurada beş tane rakibin olduğunu gösteriyor. Hemen birini öldürüyorum. Evet, üç kişi kaldı. dört kişi oldular. Sonradan geliyorlar tabii ki. Zıplayıp atağa basıyorum ve böyle bıçaklar çıkartıyor arkadaşlar. Hepsini deneyerek buluyorum. Gerçekten ezberlemedim. Oley mana. Ve canım da azalmış. Onu da yükselteceğim şimdi.
Daha fazla kopya. Evet. Gördüğünüz gibi artıyor arkadaşlar. İkinci bölümlerde ve üçüncü bölümlerde falan karşınıza bizim gibi hero'lar çıkıyor. Bu hero'ları yenmek oldukça zor çünkü skill atıyorlar. Evet, birin beşindeyiz. Hadi arkadaşım, senin bekleyeceğiz bütün gün. <laughs> Fırlatıyor onu. Kimi fırlatıyorsa kimse de yok. Evet. Bumerang tarzı bir şey gönderdi az önce Can. Pembe renkli. O da çok etkili bir skill. Can'ı da severim. Evet, beyzbol topu. Atmak eğlenceli olacak. Yeah. Ah, kimseye tutturamadım. Ben sadece kopya yaparım. Başka bir şey yapmam. Daha fazla kopya. Evet, dokuz kişiyiz. Adamlar bir kişi kaldı. Aa, evet arkadaşlar bakın. Buna bağlı olan bir kişi var. Bu arkadaşı kurtardığımız zaman bizden oluyor. O da bir büyücü tipli. Can'ın kardeşi tarzı bir şey olsa gerek. Evet, şunu da bizim arkadaşlar kurtarmış. Ateş püskürtüyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama <laughs> onu da bizimkiler kurtarmış olmalı. Ya da bölüm atladığımız zaman bize geldi. Evet, on dokuz kişi geliyor karşıdan. Bakalım ne olacak. on sekiz, on dokuz. Huu. Bıçak atıyorum sürekli. Kendimi kaybettim. Aa, üç numara, tamam. Çok kalabalıklar gerçekten. Evet, Can'ı kaybettik. Can öldü arkadaşlar, bakın. Sorun değil sanırım. on kişiye karşı baş edebiliriz. Evet, bıçaklar. Gel buraya. Evet. Ups. Güzel bir bıçak fırlattı. Ee, bir, bir tane arkadaşımızı kaybettik arkadaşlar. Adını hatırlamıyorum. altı kişi kaldı karşı taraf. Hemen kopyamı çıkartmak zorundayım. Evet, biz de altı kişi olduk şimdi. beşe düştük. yedi olduk. Ama botlarım niyeyse geriye kaçıyorlar. Aa, yerde Freezy'nin yapmış olduğu bir tane kılıç var. Kendi skill'i arkadaşlar o. Evet, sanıyorum bitti. Evet. Bölümü bitirdik arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi oyunlar.